Evet arkadaşlar, eski Süper Lig topçularını sıralıyoruz. Çağlar Söyüncü adamımdır. Onu beşe koyayım. Fenerbahçeli kendisi, seviyorum. O Semih Kılıçsoy iyidir de. Güzel ya. üçe koyayım. Semih Kılıçsoy güzeldir yani. Candır kardeşim. E, Ndombele'yi sevmem. ona koydum. Şu anda iyi işler yapıyor ama şu an sıralamaya da ona koydum kardeşim. Pepe. Pepe'yi de dokuza koyayım. Çok sevmem. Dayı mı? Aa, dayı koymuşlar ismini. Kerem Demirbay iyidir ya. altıya koyalım. Lucas Torreira. Oo bak, Lucas Torreira güzeldir kardeşim. Fenerliyim ama Lucas Torreira'yı severim. Hakim Ziyech'i hiç sevmem. Tete. Tete'yi de sevmem. yediye koydum. Oo, Fernando Muslera babadır ya. Fenerbahçeliyim ama abi adam veda etti Galatasaray'a. Fernando Muslera'yı sevenler bir like atsın. Rashica Beşiktaş'ta iyiydi de. Yok, Galatasaray'da iyiydi de Beşiktaş'a gidince kötü oldu ama koyalım.